Finans Cafe tüm hızıyla sürüyor. Pek çok noktaya baktık. 6 Kasım dedik. ABD seçimlerine baktık. Dün Fitch'in not artışının yansımaları hala sürüyor. Bunu da değerlendirmeyi sürdüreceğiz. Tüm bunlar olup biterken bir noktayı unutmamak lazım. İstihdam ABD'de de en çok etkileyecek, seçmenin rengini, oyunun rengini etkileyecek noktalardan biri de bu. İstihdam. Bizde de aynı gerçeklik söz konusu. Ve istihdam dediğimizde özellikle bir parantez açıp kadın istihdamı diyeceğiz. Altını çizerek fosforlu kalemlerle belki de, değil mi? Bir kez daha. Hoş geldiniz diyorum. İki değerli konuğum var. İzninizle önce hanımlar diyelim. Gülden Türktan, Kagider Başkanı ve Nafiz Karadere, Garanti Bankası Genel Müdür Yardımcısı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi önemli bir zirve için buluştuk aslında. 8-9 Kasım'da 3. Uluslararası Kadın Girişimcilik Zirvesi gerçekleşecek. Ama öncesinde kadın istihdamı derken, yatırım derken, girişimcilik derken bir Fitch'i anmamak olmaz diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Çünkü bundan sonra yatırım yapılabilir ülke statüsüne geldik. Bu noktada ne dersiniz? Önce hanımlar dediğimizde kadın istihdamı açısından da bu not neyi değiştirebilir, ne kadar değiştirebilir?
Türkiye'nin çok büyük bir açlığı vardı yıllardır süren. Bir ara biraz düzelme gösterdi ama yabancı yatırımın çok görülmediği bir ülke. Bu kadar gelişmiş bir ekonomiye ve bu kadar gelişmiş dinamiklere rağmen yabancı yatırım girmekte hep tereddüt etti. Bu notun yükselmesi en azından bu kapının anahtarı. Çok daha fazla yatırım bekliyoruz. Bu yatırım, yabancı yatırım çok önemli, çok kıymetli bir şey, bir mücevher. Her ülke yabancı yatırım bekliyor. Yabancı yatırımın gelmesi için de en önemli aletlerden, anahtarlardan biri bu notun olması. Genç girişimciler için, kadın girişimciler için, tüm girişimciler için son derece iyi haber. Çünkü satın almalar, şirket evlilikleri ve şirketlere yatırımlar. Yani Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri de küçük yatırımcıya fon getirilmesiydi. Küçük yatırımcının fonuna ulaşması belli bir sermaye gerekiyor, bir denetim raporu gerekiyor, bir güvence gerekiyor. Tüm bu güvencelerin de ayarlanabilmesi için tekrar sermaye gerekiyor. Ve nihayet sermayenin geleceğini duyuyoruz, görüyoruz bu notun yükselmesiyle. Çok iyi haber diye değerlendiriyorum.
Bu da doğrudan kadın istihdamını da etkileyecektir. Genel istihdamı etkileyebileceği gibi diyoruz. Ve şimdi bir bankacı olarak tabii ki uzun süredir beklediğimiz bir haberdi. Endeks bunu fiyatlamıştı. Volatil geçmekte olan piyasalar dediğimizde özellikle volatiliteye dikkat çekti. FITCH yatırım yapılabilir ülkeler arasında Türkiye volatil olacaktır dedi. Böyle bir süreç zarfında siz hem şahsi olarak hem bir bankacı olarak nasıl gördüğünüz haberi, ne değişebilir kısa uzun vadede?
Şöyle yorumlamaya çalışayım. Tabii bu konuda çok şey söyleniyor. İşte biz bu notu çok eskiden beri hak ediyorduk. Aslında geç kalmış bir nottur. Ben işin sürecine girmeden önce şunu söyleyeyim. Yani geç veya erkene bakmadan Türkiye'nin bu notu almış olması bir kere çok önemli. Dolayısıyla ben Fitch'in çok doğru bir iş yaptığını düşünüyorum. Yani Avrupa'nın ve dünyanın son birkaç yıldır içinde bulunduğu çalkantıda Türkiye ekonomisi gerçekten çok ciddi bir performans gösterdi. Aslında performans sadece kriz döneminde de gösterilmedi. Yani geriye dönük olarak baktığımızda son 10 yıldır aslında çok ciddi bir performansı var Türkiye ekonomisinin. Tamam, arada ufak tefek hatalar olmuş olabilir, hassas noktalar olmuş olabilir. Her ekonominin bugün hassas noktası var. Dolayısıyla böyle bir ortamda bence çok adil bir değerlendirme yaptığını düşünüyorum Fitch'in yetkililerin, uzmanlarının ve Türkiye hak ettiği notu verdiler. Bundan sonra ne olur? Tabii bu yatırım yapılabilir ülke notu çok önemli bir not. Bundan sonra bir kere Gülden Hanım'ın da söylediği gibi bir kere bir yabancı sermaye akışında her ne kadar yurt dışındaki olumsuz durumu dünya piyasalarındaki görsek de dikkate alsak da ciddi bir sermaye akışı bekleyebiliriz. Bu döviz piyasalarında Türkiye'nin parası anlamda bir likiditeye kavuşması anlamına gelebilir. Kurda gerileme anlamına gelebilir. Dolayısıyla Türkiye için bir büyümede, özellikle bir iç piyasa büyümesinde bir hareketlilik anlamına gelebilir ki özellikle geçtiğimiz yıl çok durgun bir ekonomi geçirmiştik iç piyasada. Türkiye'nin böyle bir büyümeye ihtiyacı vardı. Türkiye büyümesini ileriye doğru biraz itekleyebilir bu not. Bunlar önemli gelişmeler diye düşünüyorum açıkçası. Ben kadına döndüğümüz zaman da kadın istihdamı da büyüyen Türkiye ekonomisi içerisinde mutlak surette artacaktır, hak ettiği yeri alacaktır diye inanıyorum.
Evet, bir de tabii ki daha iyi koşullarda finansmana ulaşmak noktasında da bu not etkili olacaktır.
Tabii ki kredi faizlerinde de zaten belli bir gerileme bekleyebiliriz.
Gerek KOBİ'ler, gerek kadın girişimciler.
Bu yatırım notunun alınmasıyla birlikte orayı da etkileyecektir. Dolaylı olarak süreç içerisinde bu gelişmelerin hepsini göreceğiz.
Evet, bakın nasıl etkileyecek deyip ben kadın istihdamına doğrudan geçmek istiyorum. Çünkü beklemeyecek bir konu. 3. Uluslararası Kadın Girişimcilik Zirvesi 8-9 Kasım'da gerçekleşecek. Siz de değişim diyeceksiniz aslında, değil mi? Bu kadar dünyada her şey hızla değişirken.
Kesinlikle hızla giden bir değişim var ve bu değişimin içinde ve değişimin yönünü tayin etmekte bu zirvenin önemi. Nereye gidiyoruz, ne yapmalıyız, dünya neler yapıyor? Bu bizim için çok önemli çünkü bugün Kagider 10. yılını dolduran bir kadın girişimcilik merkezi, kadın girişimini desteklemek için kurulmuş bir dernek. Ve bu derneğin dünyadaki bu konu üzerindeki bilgi sahipliği çok önemli ve gösterdik ki çok başarılıyız. Yani dünyada önder sivil toplum kuruluşlarından biriyiz. Bu tür zirveler Bu üçüncüsünü gerçekleştireceğimiz zirvede dünyada neler oluyor, başka kadınlar ne düşünüyor ve neyi değiştirmeye çalışıyorlar, değiştirilmesi gereken daha nelerimiz var, ne yapmamız lazım? Tam bir düşünce havuzu, tam bir geleceğe bakış ve geleceğe bakarken de doğru dönüşümü sağlayabilmek kadın girişimciliği ve kadın istihdamı için.
Evet, siz de kurum olarak net bir şekilde kadın istihdamı girişimciliği noktasında desteğinizi sürdürüyorsunuz. Üçüncüsünde de diyelim, değil mi?
Evet, biz başından beri bu konuda Kagider'le birlikte yola çıktık. Aslında bu Garanti Bankası'nın kadın istihdamına, kadın girişimciliğine bakış açısının bir uzantısından ibaret. Öyle özetlemek lazım. Çünkü biz özellikle Türkiye gibi nüfusunun %51'inin kadınlardan oluşan bir ülkede kadınların üretmediği, kadınların çalışma hayatında bulunmadığı, kadınların girişimcilik yapmadığı zamanlarda Türkiye'nin ileriye dönük gerek ulusal gerek uluslararası platformda hak ettiği yere gelemeyeceğini düşünüyoruz. Buna yürekten inanıyoruz ve dolayısıyla da bu potansiyelin mutlak surette Türkiye ekonomisine kazandırılması gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bunun bir başka uzantısı olarak da böyle bir uluslararası zirvenin Türkiye'de yapılmasını son derece önemsiyoruz. Bu fikri bize Kagider getirdiği zaman hiç düşünmeden kabul ettik 3 yıl önce ve 3 yıldır da birlikte devam ediyoruz. Bizim aslında Kagider'le olan bu konudaki girişimlerimiz 2006 yılından beri devam ediyor. Sadece uluslararası zirveyi 3 yıldır yapıyoruz. Yoksa çok daha başka kadınlarla ilgili yaptığımız konular var.
Kesinlikle kadın girişimciliğini desteklemek adına. Şimdi yeni dünya düzeninde kadın fırsatları, yükselen kadın fırsatları demek doğru olur mu? Yani fırsatlar artıyor mu? Biz mesela yatırım yapılabilir ülke olduğumuzda kadın girişimcileri desteklemek, finansmana ulaşma dediğimizde daha mı şanslı olacaklar? Pozitif ayrımcılık gerekir mi belki de? Bu noktada ne dersiniz? Ana başlıklarınızdan biri de yeni dünya düzeninde kadın fırsatları. Nasıl fırsatlar var?
Kadının yükselen gücü diye bir güç var. Akıllı kurumlar, ne yaptığını bilen ve ne yapması gerektiğini doğru hesaplamaya çalışan kurumlar kadına yer vermeyi tercih ediyorlar. Bu çok güzel bir haber kadın girişimciliği için, kadın istihdamı için. Çünkü bir ufka bakmak, bir riske bakmak, ne olduğunu bilmediğiniz bir şeye bakıyorsunuz. Erkekler el ele tutuşup ufka baktığı zaman başka bir şey görüyorlar. Aralarında birkaç kadın olduğu zaman, hatta yarı yarıya olduğu <laughs> zaman farklı bir şey görebiliyorlar. Bunu bir bilinç olarak taşıyan pek çok kurum var ve yapılan incelemelerde araştırmalar gösteriyor ki gerek Fortune ilk 500'de gerek sıralamadaki büyük 500 şirketlerde kadının yönetimde yer aldığı şirketler daha başarılı. Bunu gördüğü zaman şirketler kadına daha fazla yer vermek istiyor. Burada da bir yükselen güç ortaya çıkıyor.
Evet, rakamlar, veriler bunu söylüyor diyorsun.
Bunu söylüyor.
Evet. Şimdi değişim hedeflenecek. O da önemli bir başlık ama bu arada da Kadın Girişimci Yönetici Okulu da açıldı, değil mi?
Evet.
Onun da altını çizmek lazım. Nasıl bir okul, mezun olanlar neyle buluşacaklar?
Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Bizim Boğaziçi Üniversitesi'nde birlikte başlattığımız bir proje bu. Kadın Girişimci Yönetici Okulu'nda. Öncelikle biz Ankara'da başlattık. Ankara'dan bir ay süreyle 92 eğitim aldılar ve 92 kadın girişimcimiz bu okuldan mezun oldu. Boğaziçi Üniversitesi'nden de bu konuda sertifikalarını teslim aldılar. Ne tür eğitim gördüler bu bir ay süresince? Ücretsiz bir kere bu eğitim. Orada biz bütün desteği biz sağlıyoruz Boğaziçi Üniversitesi'ne bu konuda. Bizim kadın girişimcilerimizin en büyük eksikliklerinden bir tanesi kurumsallaşma ve de kurdukları şirketlerin sürdürülebilir nitelikte olması. Ve özellikle bu iki konuda çok üzerinde duruluyor bu bir aylık eğitim boyunca. Kurumsallaşma, şirket yönetimi ve sürdürülebilir şirket yönetimi konusunda uzmanlardan ders alıyorlar. Ankara tamamlandı, 92 mezun verdi, İstanbul'la başlandı. Şu anda İstanbul'daki program devam ediyor. 15 Ekim'de başlamıştık. İstanbul bitince de İzmirli kadınlarımıza, kadın girişimcilerimize aynı eğitimleri vermeye devam ediyor olacağız.
Şimdi başvuru yapsınlar mı?
Tabii ki.
Hangi adrese?
Hem Boğaziçi Üniversitesi'ne hem Garanti Bankası'na başvurularını yapabiliyorlar.
Peki, bu da önemliydi. Değişim dedik, değişimi hedeflemek diyeceksiniz. Yükselen ekonomilerden umut veren topraklara geçeceksiniz. Çünkü deneyimleri de paylaşmak lazım böylesi zirvelerde, değil mi? Nasıl deneyimler paylaşılacak?
Şimdi Batı dünyası kendi söylediğini söylemekte çok başarılı. Batı dünyasında çıkan araştırmaları, Batı dünyasının bakış açısını pek kolaylıkla görüyoruz. Geçmiş zirvelerde de gördük. Vaka bu zirvede de tekrar göreceğiz ama umut veren topraklar daha çok Çin, Brezilya ve Hindistan olarak belirlendi ve şu anda Çin'e ve Uzak Doğu'ya doğru müthiş bir akım var. Bir başka türlü bakıyorlar, bir başka türlü problemlerini çözüyorlar. Bu umut veren topraklar, yani dünyanın gelişmesine katkı yapacak bu ülkeler diye bekleniyor. Bu dünyanın gelişmesine katkı yaparken kadının rolü nedir? Kadınlar ne yapıyorlar? Nasıl düşünüyorlar ve kadın için neler öngörüyorlar? Nasıl bakıyorlar? Kadın düşünürlerinin en önemli merak ettikleri konu. Onlar bu problemi nasıl çözüyor? Dolayısıyla dünyanın önünde bir zirveye katılma şansı olacak katılanların 8-9 Kasım'da İstanbul Kongre Merkezi'nde.
Hı hı. Umut veren topraklar dediğimizde, yükselen ekonomiler dediğimizde bizi de dünden bugüne daha farklı bir sınıfta yer aldığımızı biliyoruz. Bizi nasıl değerlendirecekler? Bununla ilgili hani sunumlarında da herhalde bir revize yapacaklardır, değil mi? <laughs>
Umuyorum ama BRIC ülkelerinin içinde Türkiye yok maalesef. Ama Türkiye'nin bir yükselen güç olduğu kesin. Hele bu yeni not ortalamasıyla belki de alacaklar o kategoriye de. Bu da çok güzel olur öyle bir şey olursa. Ama kadına yer veren ekonomilerin, kadının güçlü olduğu ekonomilerin kesinlikle incelenmesi gerekiyor. Gururla söyleyebilirim ki gelip Kagider'i de inceliyorlar, gelip bizi de inceliyorlar. Nasıl yaptınız, nasıl yapabildiniz diye. Tüm dünyanın bakış açısı ülke fırsatından ziyade kadın fırsatı. Kadınlar Bu da bir atıl kapasite olarak görünüyor. Eğer kadını daha iyi kullanırsam ekonomide benim ekonomim daha iyi büyür diye bakıyor politikacılar. Dolayısıyla atıl kadın kapasitesinin daha yükseğe çıkarılması için ne fikirler var? Kadınlar istihdamda daha fazla nasıl yer alabilir? Kadın daha fazla girişimci hangi konularda olabilir? Başarı gösterdiği alanlar nedir? Daha da başarılı kılmak için neler yapılmalıdır?
Evet, bakalım süreç nasıl işleyecek? Bizim bir anketimiz var. Şahsi olarak fikirlerinizi alabilir miyim bunun için? Biz diyoruz ki daha öncesinde günün sorusunda neden OBAMA, neden ROMNEY demiştik. 6 Kasım'a dikkat çekip bugün itibariyle de OBAMA ikinci kez seçilirse, ikinci kez OBAMA Türkiye için şans mıdır yoksa ne dersiniz? Şahsi fikriniz.
Şöyle söyleyeyim, şahsi fikrimi söylemek gerekirse Obama'nın ikinci kez seçilmesi Türkiye için ben daha şanslı görüyorum. Özellikle politik açıdan çevremiz, yani sosyopolitik açıdan değerlendirdiğimiz, jeopolitik açıdan değerlendirdiğimiz zaman Türkiye'nin konumunu komşularla olan ilişkileri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin şu andaki iki başkan adayının bu konudaki görüşleri açısından değerlendirdiğimde ben Obama'yı Türkiye için daha şanslı, dünya için de daha şanslı bir alternatif olarak değerlendiriyorum. Ama benim şahsi görüşüm tabii.
Evet, bakalım Amerikan seçmeni ne diyecek? Ne dersiniz siz?
Amerika için OBAMA bir fırsat, bir kullanılmamış kapasiteydi. Çok iyi bir eğitim aldı ve bir belli etnik şeyden geldiği için çok alkışlanacak bir seçimdi. Ama Obama'nın önünde çok ciddi bir ekonomik kriz, bir durgunluk vardı. Bence OBAMA şans verilsin ve ikinci döneminde yükselen ekonomileri yaşayabilsin ve o zaman performans görelim derim. Hem dünyanın devamlılığı açısından, hem de Amerika'nın devamlılığı açısından, hem de Türkiye menfaatleri açısından ben olsam Obama'ya oy verirdim.
Bakalım Amerikan seçmeni ne diyecek? Son derece önemli. Anketimize katılmış olduğunuz iki OBAMA oyu da buradan çıkmış oldu. Şans oyu da buradan çıkmış oldu. Çok teşekkür ediyorum değerli katılımlarınız için. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kısacık araya gidelim. Aranın ardından doğrudan piyasaları konuşacağız.
Ataforex sunar.